Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Osman Kılıç. Bu videomda sizlere üç D Max programının indirilmesini ve kurulumunu anlatacağım. Anlatmış olduğum eğitim sürümünün kurulumudur. Herhangi bir şekilde yasal olmayan yollarda indirmiş olduğunuz üç D Max'in e, yüklenmesi varsa mutlaka onu kaldırın. Sonra bu videomu izleyerek kurulumu tamamlayın arkadaşlar. İlk başta internet tarayıcımızı açalım hep beraber. Arama yerine Autodesk yazalım. Burada Autodesk'in kendi sitesine giriş yapmamız gerekiyor. Muhtemelen burada reklam çıkabilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Autodesk'in kendi sitesi autodesk nokta com nokta tr veya autodesk nokta com. Bu Türkçe olan sitesi. Ben bunu hemen giriş yapayım. Sayfamız yüklensin. Sol tarafta bulunan ürünler kısmı var. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sağ tarafta eğitim amaçlı erişim yazıyor. Buna tıklayın. Aşağı geliyorum. Ürün erişimi edinin kısmına tıklıyorum. Evet, sayfamız yüklendi. Şimdi burada şöyle bir husus var. Hemen sizlere onu anlatayım. Şimdi başlayın dersem önceden benim bir eğitim erişimim yoksa eğitim erişimi edinmem gerekiyor. Yani öğrenci olduğumu veya öğretmen olduğumu ispat etmem gerekiyor. Aşağı tarafta oturum aç kısmında eğer eğitim amaçlı erişimim varsa oturum aç ifadesini kullanmam gerekiyor. Bir önceki videolarımda AutoCAD'in iki bin yirmi bir versiyonunu nasıl indirildiğini, nasıl kurulduğunu, hatta nasıl öğrenci, e, onayı aldığımızı anlatmıştım. Oradaki kısmı izleyerek burada şimdi başlayın ifadesinden sonra devam edebilirsiniz. O videomdaki dakika aralığını vereceğim ben sizlere. O kısımları izlemeniz yeterli olacaktır. Ondan sonra tekrar bu videoya geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya eğitim amaçlı erişiminiz varsa oturum aç diyerek de devam edebilirsiniz. Evet, giriş yapalım hemen arkadaşlar. Bende çift doğrulama olduğu için arkadaşlar telefonuma bir kod geldikten sonra erişim sağlayabiliyorum. Hemen telefonuma gelen kodu gireyim. Şu an sayfaya giriş yaptık. Sizin ekranınızda eğer eğitim erişimi aldıysanız arkadaşlar bu oturum aç dedikten sonra ilk başta karşınıza çıkacak şey bu. Eğitim amaçlı erişiminiz bilmem ne tarihine kadar, eğer videoyu izlediğiniz tarih, yaptığınız tarih neyse artık o tarihten itibaren geçerli olacaktır. Bakın aşağıda bulunan tüm programları ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. İstediğiniz herhangi bir program olabilir, fark etmez. Ama bizim bugün kullanacağımız program ne arkadaşlar? üç D Max programı. Bakın ürünü edinin kısmına geliyorum. Buradan istediğim versiyonu seçiyorum. iki bin yirmi bir versiyonu, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç. Şu an güncel yıl neyse arkadaşlar güncel yılın üzerine bir koyacaksınız. iki geri geleceksiniz. Yani toplamda dört yıl aralığı veriyor bizlere. iki bin yirmi üç versiyonunu seçiyorum. Burada versiyon dilleri olarak bakın Türkçe yok. Sadece İngilizce var arkadaşlar bizim kullanabileceğimiz. Eğer farklı diller biliyorsanız tabii Almanca, Fransızca, Portekizce veya Çince onları kullanabilirsiniz.
Hemen ne yapıyoruz? İngilizceyi seçiyoruz. Burada iki seçenek var. Yükle, indir. İndir derseniz arkadaşlar bu üç D Max'in dosyalarını parça parça indirmeye başlar. Ama yükle derseniz tek bir dosya indirir ve tek bir dosya indirip o tek bir dosya kurulumu tek başına yapar. Hiç bilmeyen bir arkadaşımız yükle ifadesini kullanabilir. Bakın yükleye basalım. Kabul et diyoruz. Evet, alt tarafta yaklaşık olarak on bir megabaytlık bir dosyamız indiriliyor arkadaşlar. Evet dostlar, setup dosyamız indirildi. Yaklaşık olarak on bir megabaytlık bir dosyaydı. Ben bunu masaüstüne attım. Programımızı şimdi çalıştıralım. Uyarı ekranı gelecek arkadaşlar. Uyarı ekranını evet diyerek devam edelim. Programın kurulumunu hazırlıyor arkadaşlar. Şu anlık bekleyin. Herhangi bir şekilde kapatmaya basmayın. Kurulum devam etsin. Evet, program kurulumuna devam ediyor arkadaşlar. Hazırlanıyor diye ifade var. Bekliyoruz tekrardan. Evet dostlar, ilk aşamayı tamamladık. İkinci aşamada ise programın kurulum yolunu bizlere soruyor. Yani hangi diske kurmak istiyorsunuz veya hangi diskin neresini kurmak istiyorsunuz diye devam edebilirsiniz. Ben burada next diyerek devam etmek istiyorum. Bize burada eklentileri soruyor. İstediğimiz eklentileri seçebiliriz. İstemediğimiz eklentileri kaldırabiliriz. Ben de daha önce yüklü olduğu için Material Library eklentisi, yani materyal kütüphanesi yüklü olarak gözüküyor. Sizde muhtemelen bu kapalı olacaktır arkadaşlar. Hepsini seçerek install diyerek devam edebilirsiniz. Şimdi program kuruluma başladı arkadaşlar. Biraz bu kurulum uzun sürebilir. Burada iki aşama var. Birinci aşama üç D Max'in kurulumu. İkinci aşama ise arkadaşlar üç D Max'in eklentilerinin kurulumu. İlk aşama tamamlandığı zaman zaten bize uyarıda bulunacak programı kullanabilirsiniz diye. İkinci aşamada ise biz yine eklentilerin kurulmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra programı çalıştıracağız. Ne olur ne olmaz bir sıkıntı, bir hata almayalım diye, problem yaşamayalım diye tüm eklentiler kurulduktan sonra biz programı çalıştıracağız. O yüzden uzun sürecek. Ben burayı hızlandıracağım, bilginiz olsun. Evet, programı kullanabilirsiniz diye bir uyarı verdi arkadaşlar. Bu uyarıyı e, start diyerek devam etmiyoruz. Tam anlamıyla eklentilerle beraber kurulmasını bekliyoruz. Sonra programı çalıştırıyoruz. Ne olur ne olmaz bir sıkıntı, bir problem görmeyelim diye. Evet, program kurulumu tamamlandı arkadaşlar. Şimdi start diyerek programımızı çalıştırabiliriz. Evet, gördüğünüz üzere programım açılıyor. Evet, bunları kabul ederek devam ediyoruz. Devam diyelim. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, program çalıştığı an ilk bizi bu şekilde karşılıyor. Autodesk hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen hesabıma giriş yapmak için gerekli kısımları dolduruyorum. Yine aynı şekilde parolamızı yazalım. Telefonuma bir kod gelecek. Hemen ona bakıyorum.
Evet, program çalışıyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere programımız açıldı arkadaşlar. Menüler aynı şekilde aktif. Diğer şeyler aktif. Burada zaten ismimiz, soy ismimiz yazıyor. E, Manage lisans dediğim zaman size de göstermek istiyorum. Burada bakın öğrenci versiyonu olduğu yazıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ona göre bilginiz olsun. Çarpıya basalım. Programımız hazırdır arkadaşlar. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda eğitim videoları gelecektir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.